Haluk sen sabaha karşı oyuna girdin mi?
Yok. Hani şey değil de hesap. Sen söyle. Otomatik aldı yani. Almış.
Arkadaşlar selamlar. Herkese merhabalar. Rest loncasından Trons arkadaşımızdan kaskına soylu atacağız. Şimdi onun denemesini yapacağız. Bize güvendiği için teşekkür ederiz. Ben de kanka.
Tamamdır.
Önce bir şeyi çevirelim. Arındırma. Soylu kask. Şu an bak 3 denemelik çıktı şu an.
İnşallah tek atarsın.
3.
Geçenki gibi.
İnşallah. 3 denemelik çıktı.
Başka da fazla çıkmıyor mu?
Yok. 30, 60, 90, 120 olması lazım. 4 denemelik çıkmadı işte. 3 denemelik çıktı. Bir dakika. Ulan para kalmadı değil mi? Şuradan hemen Kubilay'dan para bozdurup geleyim.
Şey var, 3 10 var bende.
Ha var mı da?
3 10 kadar nakit. He.
Ha tamam. Olur. Bende.
Vereyim mi? Ha,
Bir saniye bakayım bir. Soylu set. Aa dur lan dur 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 dur. Pardon pardon pardon. Neydi bunun silmesi ya? Set etkisini sil ha.
onu ben bilmiyorum.
Tamam. Şey yaptık. Para var şey yok. Senin kask ha burada. Ben de niye gözükmüyor diyorum. Tamam. Sana şu 1000 paranı birazdan geri veririm şimdi sana. Para yok sanıyordum ben de. Tak. Başarısız.
Allah. İnşallah geçer 3 deneme.
İnşallah geçer.
Vereyim mi daha?
Yok yok. Hadi bismillah. Maha geçti.
Vallahi sana bir şey diyeyim mi?
Oğlum Kadir Gecesi mi doğdun lan?
İkinci de.
<laughs> İkinci de geçti.
<laughs> Hadi bakalım hayırlı olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Tamam değil mi sen de?
Ben de.
Tamamdır. Teşekkür ettim.
Sen de ben de tamam.
İyi bak.
Hadi hayırlı olsun kardeşim.
Eline koluna sağlık.
Bana güvendiğin için çok teşekkür ederim.
Eyvallah. Ne demek, her zaman.
Ellerine ayaklarınıza sağlık. Tamam.
Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.